beş G Virüs News haber sitesinde Doktor McCullough'un bugüne kadarki en büyük otopsi serisinde Covid on dokuz aşısı sonrası ölümlerin yüzde yetmiş üç virgül dokuzunun aşıdan kaynaklandığı ortaya çıktığı bilgisi paylaşıldı. Bu haber üzerine bazı araştırmacılar da bebeklere ve çocuklara bebeklikten itibaren yapılan elli doz aşının bebek ve çocuk ölümlerinin en az yarısının sebebi olduğunu iddia ettiler. Bu iddialarının ispat edilmesi içinse aşılı ve aşısız bebek ve çocukların hastalık ve ölüm istatistiklerinin karşılaştırmalı olarak yayınlanması gerektiğini dile getirdiler. Aşılı ve aşısız çocukların hastalık ve ölüm oranları tarafsız bir şekilde paylaşılırsa aşılanan bebeklerin ve çocukların daha çok hasta olduğunun, daha çok sakatlandığının ve yüksek ölüm oranına sahip olduğunun ortaya çıkacağını iddia ediyorlar. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı bizimle buluşturun. Aşılı ve aşısız çocukların hastalık ve ölüm oranları karşılaştırmalı olarak sizce paylaşılır mı?